Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ama çok özel bir kişiden bahsetmek istiyorum. O öyle biri ki yüzlerce yıl önce yaşadı ama söyledikleri hala kalbimize dokunuyor. O savaşların, kavgaların olduğu bir dünyada sadece sevgiyle konuştu. İnsanlara birlik, dostluk ve kardeşlik şiirleri söyledi. Hem de herkesin anlayacağı bir dille. Bizim dilimizle, Türkçe ile. Peki sizce kim bu sevgi dolu şair? Haydi gelin birlikte tanıyalım onu. Onun adı Yunus Emre. Ama biz ona kısaca gönüllerin şairi diyebiliriz. Hazırsanız Yunus Emre'nin kalbinden çıkan, yüzyıllardır dilden dile dolaşan o güzel hikayeye başlıyoruz. Adım Yunus Emre. Ben Anadolu'nun çok zor zamanlarında 1240 yılında Eskişehir'in Sarıköy adlı küçük bir köyünde doğdum. O zamanlar bu topraklarda Haçlı saldırıları, Moğol akınları ve iç karışıklıklar vardı. İnsanlar çok üzgündü, korkuyorlardı. Savaşlar yüzünden herkesin yüreği buruktu. Ben de bu acıları çocukken yaşadım. Ama karanlık ne kadar çok olursa olsun bir kıvılcım bile ışık olur, değil mi çocuklar? Köyümde okumaya başladım. Sonra Konya'ya giderek eğitimimi sürdürdüm. Büyüdükçe ve öğrendikçe şunu anladım. Doğru nedir, yanlış nedir? İnsan bunu öğrenince hayat daha güzel oluyor. Bir gün Tapduk Emre adında bir bilge insanla tanıştım. Onun öğrencisi oldum. O bana kitaplardan farklı gönül eğitimi verdi. Yani kalbiyle düşünen, sevgiyle bakan biri olmayı öğrendim. Ona çok ama çok saygı duydum. Onun yanında yıllarca hizmet ettim. Artık büyümüştüm, olgunlaşmıştım. Milletim için bir şeyler yapmak istedim ve düşündüm. İnsanlara en güzel şeyleri anlatmanın yolu nedir? Cevabını buldum. Şiir yazmak. Ama sadece yazmakla kalmadım. Tüm Anadolu'yu gezdim. Köy köy, şehir şehir dolaştım. İnsanlara sevgi, barış, kardeşlik şiirleri söyledim. Şiirleri herkesin anlayacağı dilde, yani Türkçe olarak söyledim. Çünkü Türkçe bizim en güzel hazinemiz. Şiirlerimde en çok şu sözüm sevildi.
Gelin tanış olalım. İşi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz. Bu dizeleri herkes ezberledi. Türkülerde, ilahilerde söylediler. Benim şiirlerim insanların yüreğine dokundu. Ben Yunus Emre'yim. Sevgi şairi olarak da tanındım. Yüzyıllar geçse de unutulmadım. Çünkü şiirlerimde Allah sevgisini, insan sevgisini, birlik olmayı anlattım. İnsanlar artık birbirine düşman değil, dost olmaya başladı. Kavga değil, barış yayılmaya başladı. Huzursuzluk bitti ve sonra bu topraklarda büyük bir devlet kuruldu. Osmanlı Devleti. Bir gün vakit geldi. Ben de bu dünyadan ayrıldım. Ama şiirlerim, sözlerim hala sizinle. Mezarım hala doğduğum yerde, Sarıköy'dedir. Bugün bile bir çocuk, bir genç şiirimi okuyunca kalbim sevinçle doluyor. Çünkü o zaman siz de bir Yunus Emre oluyorsunuz. Unutmayın çocuklar, Türkçe yaşadıkça, sevgi yaşadıkça Yunus da yaşayacak. Siz dilinize, kültürünüze, kalbinizdeki güzelliklere sahip çıktıkça bu ülke daha da güzel olacak. Evet çocuklar, yüzlerce yıl önce yaşamış ama hala kalbimizde yaşayan Yunus Emre'yi birlikte tanıdık. O sevginin ne kadar güçlü olduğunu bize şiirleriyle anlattı. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz dedi. Unutmayın, Yunus Emre gibi düşünmek, onun gibi güzel sözler söylemek, iyilikle, sevgiyle yaşamak hepimizin elinde. Siz de bir gün bir şiir yazarsanız, bir güzel söz söylerseniz belki bir kalbe dokunur ve siz de bir Yunus Emre olursunuz. Şimdi gözlerinizi kapatın ve düşünün. Sevgiyle dolu bir dünya nasıl olurdu? İşte Yunus Emre bize o dünyanın yolunu gösterdi. Bir sonraki hikayede yeniden buluşmak üzere. Kalbinizde sevgi, dilinizde Türkçe eksik olmasın. Hoşça kalın çocuklar.